Merhaba sevgili arkadaşlar, dostlar, yurdum insanları, dünya vatandaşları. sekiz Şubat iki bin yirmi iki duygu ve düşüncelerimle sizlerle beraberiz. Ne konuşalım? Konuşacağımız mevzu geçen sene meydana gelen bir olay. Nerede meydana geliyor? Erzurum'da meydana geliyor. Ne meydana geliyor? Diyanet İşleri'nin ve müftülüğün kontrolündeki Kur'an kursunda, yatılı Kur'an kursunda tecavüz davası. Şu anda yani bilinen yedi tane çocuğa cinsel istismar ve tecavüz edilmiş. Kim tarafından? Aslında kanunlara tamamen aykırı eğitmen olarak tutulan bir herif tarafından. Yani müftülüğün ve Diyanet'in kontrolündeki bir yatılı Kur'an kursunda olmaması gereken bir insan, hani yeterli personeli yokmuş gibi birisini okutman olarak, hafız olarak tutuyorlar. Ve bu herif tecavüzde bulunuyor. Kime? Kur'an kursundaki çocuklara. Yani yedi tanesinden şüpheleniliyor ama e, yani diğerlerinin ailelerinin şikayet etmediği düşünülüyor. Belki etmişlerdir, belki etmemişlerdir. E belki tecavüz vardır, belki yoktur diye. Yanlış anlamayın ha. Hani Ahmet'in Mehmet'in Kur'an kursundan değil, Diyanet'in kontrolünde, müftülüğün kontrolündeki Kur'an kursundan bahsediyoruz. Ne olmuş? Eğitmen olarak, hafız olarak tutulan lavuk neye istinaden? Yani orada Diyanet'in, müftülüğün Kur'an kursunu bitirmiş herif eğitmen olarak kalıyor. Çocuklara hem işkence hem de tecavüz hem de cinsel istismar yapıyor. Şaka gibi değil mi? Hani sizin vergilerini ödediğiniz Diyanet, müftülük buna tamamen göz yumuyor. Olay kapatılmak isteniyor, örtbas edilmeye çalışılıyor. Hiçbir şey yapılmıyor. İşte ceza verilmiş bu olaylarla ilgili olan kişilere maaşlarının sekizde biri ceza olarak kesilmiş. Ne kadar ağır ceza vermiş müftülük. Anneler babalar diyor ki yani bir imamın, müftünün çocuğuna bu olsaydı acaba aynı şekilde mi davranırlardı? Ya badelemek diyorlar bunlar, biliyorsunuz yani. Diyanet İşleri Başkanlığı olmuş, müftülük olmuş, tarikat olmuş, şu olmuş, bu olmuş, hiçbir şey fark etmiyor. Bunlar oğlancı. Farkında değil misiniz? Ve siz hala gerizekalı gibi çocuklarınızı tarikatlara, onlara, şunlara, bunlara yatılı Kur'an kursuna gönderiyorsunuz. Neymiş? Rabbini öğrensiz, Tanrısını öğrensin. Allah, Rab İbranice'dir. İbranilerin tanrısındır.
Rabbini öğrensin diye gönderiyormuş. Annesi söylüyor. Ben diyor tarikatlara güvenmedim diyor, müftülüğe güvendim diyor. Diyanet işlerine güvendim diyor. Lan Diyanet işlerinde bilmiyor musunuz ne kadar personel var ve ödenek yetersiz? Hala ve hala ne yürüyü belirsiz dünya kadar elemanı alıp çalıştırıyorlar. Nerede çalıştırıyorlar? Müftü, her ilçe müftüsünün özel şoförü var. Bunu bilmiyor musunuz? Yalama, sıvazlama. E ne olacak? Eleman yetersiz, para yetersiz. Ne yapacaklar? Dışarıdan eleman alacaklar. Aldıkları elemanları da görüyorsunuz. Sapık, sadist insanlar. Savcılık ne yapıyor? Soruşturma açacak. Geçen sene Aralık ayında bir soruşturma açılmış. Bakalım ne ceza alacak. Ama olay kamuoyundan olabildiğince gizlenmeye çalışıyor. Annenin itirafı var, çığlığı var. Diyor ki benim çocuğumun hayatı Erzurum'un Erzurum'un adından daha mı değersiz? Erzurum'un adı kirlenmesin diyorlar. Lan yedi tane çocuk, üç, bir tane çocuk Erzurum'un adını kirletsin, Erzurum batsın gitsin. Çocuk lan çocuk. Ama hepiniz din kisvesi altında böyle lavuklara, böyle şerefsizlere, böyle sadistlere, böyle sapıklara güveniyorsunuz, inanıyorsunuz, çoluğunuzu çocuğunuzu emanet ediyorsunuz. İşte dinin geldiği nokta. Sizi Diyanet işleri de kandırıyor, tarikatlar da kandırıyor, herkes kandırıyor. Ama siz bunları görmezden geliyorsunuz. Neden? Çünkü görmek işinize gelmiyor. Görmek işinize gelmiyor. Olay duygusal boyutlara denk gelebilir. O kısmı beni ilgilendirmiyor. Benim bu duygusallıkla hiç alakam yok. Ama şerefsizlikle her zaman alakam var. Şerefsizlerin, sapıkların her zaman karşısındayım. Diyeceksin ki ne yapıyorsun? Hiçbir şey yapmıyorum. Hani buradan Erzurum'a gidip Erzurum'da bir şeyler yapmaya kalksam beni iki dakikada linç ederler. O sizin çok beğendiğiniz Erzurum'un dini bütün vatandaşları. Ama badeleme çocuğa tecavüz dediğin zaman gıkını çıkartmazlar hiçbiri. Aman Erzurum'un adı çıkmasın. Aman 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 bizim memlekette böyle şeyler olmaz. Erzurum'da olmuyor. Erzurum'da oluyor zaten. Erzurum yani. Metaverse'deki Erzurum'da değil, Türkiye Cumhuriyeti'ndeki bu dünyadaki Erzurum'da oluyor. Ah, ah, ah. Ah, ah, ah.
Neyi hak ederseniz onu yaşarsınız, biliyorsunuz değil mi?